Milyoner Rakip Ligi Isparta'da nefis bir maç tamamlandı. Beraberlikle sonuçlandı. Her iki takım da kazanabilirdi. Gerçekten kaleciler de ön plana çıktı. Kaçan goller de var. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz diyorum. JönTürkler adına bir birleşme oldu. Yeni bir oluşum yaptınız. Halil ve Hüseyin var. Jön Türkler'den.
Böyle başlayalım.
Sizle başlayalım. İlk önce Halil senle başlayalım. Ortada olduğun için neler düşünüyorsun?
Vallahi güzel maçtı ama çok yorulduk. Güzel pozisyonlar kaçırdık. Takımın CEO'su olaraktan çok yoruldum.
Var mı? Nefes nefesesin zaten.
Vallahi çok kötü.
<laughs> Evet, var mı eklemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim.
Hüseyin sen neler düşünüyorsun?
Vallahi abi beklediğimizden daha güzel bir maç oldu. Rakibimiz güzel oynadı. Biz de çok pozisyonlar kaçırdık. Rakibimize tebrik ediyoruz. Başka denecek bir şey yok. Yorulduk. Tebrik ederim abi.
Güzel maçtı. Biz de seni tebrik ediyoruz. Evet kaptan, sen ne düşünüyorsun?
İyi akşamlar öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Gerçekten kıran kırana. İki maçtır böyle git gelli bir oyun oynuyoruz. Ama yani maçın hakkı beraberlikmiş. Onlara tekrardan teşekkür ediyorum. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Ayrıca aramızdan ayrılan Yunus Avcı uzman Hakkari'ye gidiyor. Yaprak dökümü devam ediyor. Onun bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Bize verdiği katkıdan dolayı da çok teşekkür ediyorum kendisine. Ayrıca diğer takımlardan da giden komutanlarımız, abilerimiz var. Hepsine bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Hepsine selam olsun. Bundan sonra da devam edeceğiz.
Biz de hepsine selam söylüyoruz. Biz de hepsine selam söylüyoruz. Yunus abi özellikle selamlar. <laughs> Kendisine yaksın.
Evet.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.